Yavaş. Siz ilçeye geçin, ben teyzemin takipçisi olacağım. Sağ ol kuzum, Allah razı olsun senden. Senden de, sağ olasın. Aç istersen, belki önemli bir şeydir. Kusura bakmayın. Efendim baba. Sanki cevap verecekmişsin gibi efendim diyorum bir de. Biliyor musun? Artık alıştım. Böyle arayıp arayıp susman bana koymuyor artık. Ama bu sondu. Bundan böyle bir daha telefonlarını açmayacağım. Daha fazla zorlamamızın anlamı yok. Hoşça kal. kızım. Baba. Konuşmaya yüzüm olsa konuşmaz mıyım kızım? Utancından dilim dönmüyor. Sana karşı çok mahcubum. Sen sadece bana karşı mı mahcubsun baba? Zeynep ne halde sen biliyor musun? Ninem öldü ya. Ninem öldü. Cenazeye bile gelmedin. Böylece bıraktın bizi ortada. biz sana nasıl bir kötülük yaptık da sen bunu bize reva görüyorsun? Ne de haklısın kızım. Çok büyük yanlışlar yaptım. Eğer kabul edersen kendimi size affettirmeye gelmek istiyorum. Nasıl? Kasabaya mı döneceksin? Evet kızım. Her şeyi konuşmak, yeniden aile olmak istiyorum. Eğer istersen tabii. Aile olmak şimdi mi aklıma geldi baba? Sence de bunun için çok geç kalmadık mı? Yapma baba. İstemiyorum. Dönme. Beni de bir daha arama. Yapma kızım. Kusura bakmayın Kenan Bey. Öyle bir konuşmaya şahit olmanızı hiç istemezdim. Ben daha kötülerine şahit oldum Elif. Bir bardak çay bütün bunları örtebilir. Açık ve şekersiz değil mi?